Hadi bakalım bıçak maçı. Allah, S iki son silahtan beri beklediğim bir şey. Oynamayı her zaman beklediğim bir şey. Bakalım burada <clears throat> ne kadar keyiflendirecek bizi. Oğlana bak hele.
Temiz iş.
Ne oluyor lan? Lan nasıl? Lan oğlum ya. Gelin bakayım. Gel, gelin bakayım. Sen gel, öyle arkadan öyle delikanlılık yapmayacaksın. Şimdi bu ölecek orada bak. Hop, bu da öldü.
İki kişi. Temiz iş.
Gel. Gel. Arkadan mı geleceksiniz? Ha? Yer miyim ben? Yer mi Anadolu çocuğu?
Üç kişi. Temiz iş. Kasap.
Hadi bakayım.
Seri katil. Temiz iş.
Eski S ikilerden kim kaldı be?
Seri katil. Temiz iş.
Oba. Allah Allah. <laughs> Fight'a bak, fight'a. Hop. Hop.
Seri katil. Temiz iş.
Hop. Hop.
Seri katil. Temiz iş.
Beyler yapmayın beyler. Yanarsınız. Hop. Ne oluyor lan, ne oluyor? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Seri katil.
Yapma.
Temiz iş.
Cıs yanarsın.
Seri katil. Temiz iş.
Lan akıllanmadın mı sen? Hala ha?
Seri katil. Temiz iş.
Ay öldük sonunda. <laughs> Evet, fight'ımız devam ediyor hala. Şimdi onları perişan edeceğiz. Çekil bakayım. Aslanım çekil bak. Aslanım bak. Yanarsın. Önden ölürsün bak. Of, ne oluyor lan?
Temiz iş. İki kişi. Temiz iş. Üç kişi. Temiz iş.
Gel gel gel. Tek tek gel. Tek tek gel. Tek tek. Tek tek gel. Tek tek.
Kasap. Temiz iş.
Aslanım oralarda ne yapıyorsun? Şimdi gidip arkalayayım enayileri de, bu benden önce arkaladı. Ne yapıyorsun lan orada deli?
Temiz iş.
Aslanım. Aslanım ne oluyor aslanım?
İki kişi temiz iş. Üç kişi katil avcısı.
Aslanım yanarsın, yanarsın. Çekil, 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 geliyorlar.
Kasap. Temiz iş.
Aslanım yapma bak, yapma. Ah be. Dar alanda ya adamlar. Koçum. Koçum yanlış yapıyorsun bak, yanılıyorsun koçum. Koçum yanılıyorsun bak.
Temiz iş.
Çekil, çekil, çekil. Öleceksin, sen de öleceksin. Bak şimdi bunu iteleyeceğim, bu ölecek şimdi. Aa ölmedi lan. Evet, base'e gene girdik. Hayır. Hayır. <laughs> Ah ben aldım.
İki kişi temiz iş.
Lan girmeyin o aralara be kardeşim ya. Ne gereği var be? Sen ne yapıyorsun deli?
Temiz iş.
Sana, sana ben tiltim. Sen çekil kenara.
İki kişi temiz iş.
Sen de. Bir daha. Ye artık.
Üç kişi temiz iş.
Lan lan beynimize vuruyor. Beynimize vuruyor. Bak bak bak. Bak deliye bak, deliye nasıl, nasıl zıplıyor bak. Geber lan artık. Lan lan paket olacağız, paket. Lan oğlum ölün lan artık. Oğlum yemiyorlar lan.
Kasap. Temiz iş.
Lan! <laughs> Lan paket olduk, paket. Lan tek. Lan tek yeme, tek yeme kardeşim.
Seri katil. Temiz iş.
Aa tek yemiyorlar.
Seri katil. Temiz iş.
Aa tek ye be kardeşim, tek ye. Ya kardeşim ama tek kaç, siz niye tek yemiyorsunuz lan?
Temiz iş.
Neredesiniz oğlum? Ben çok gerildim şu an size.
İki kişi temiz iş.
Kalabalıkta mı ötüyorsunuz lan? Allah paket olacağız. Çağrı sakin ol. Çağrı. Lan kaç yiyeceksin daha? Kaç yiyeceksin sen de?
Üç kişi temiz iş.
Bak bak abi, pinkten mi acaba?
İki kişi. Temiz iş. Üç kişi. Kasap. Temiz iş. Seri katil. Temiz iş.
Gel gel aslan gel. Gel. Gel bakalım kim kim tek yemiyormuş, gel. Kardeşim tek yiyeceğiz ha. Bak tek yiyeceğiz kardeşim. Tek yedik. Ya pingimiz de on bir de. Şu var ya, Black var ya, yetmiş pingli o. O kesin o ya. Kesin o rahatsız. Gel gel gel, kaçma gel. Gel.
Temiz iş.
Kankalar. Gene geldim lan, gene geldim, gel. Gel gene geldim.
İki kişi. Temiz iş. Üç kişi. Temiz iş.
Gelin lan, gene geldim gene. Gel.
Kasap. Temiz iş. Seri katil.
Ay ay ay. Lan ne yapıyorsun deli?
Seri katil. Temiz iş.
Aha Metin'e bak lan. Metin çok çılgın bir Metin'miş ha. Ben geldim. <laughs> Aga çok güzel ya. Hayt. Ben geldim, ben geldim. Hadi bakayım. Hadi hadi başladık. Başlamadan bittik. Aga, birinciliği vermemem lazım. Bak bak bak. Bak delikanlı, sen ne yapıyorsun? Delikanlı bak. Paket olacaksın delikanlı bak. Lan deli ne yapıyorsun sen? Herife bak lan, manyak. Manyak mı manyak? Lan sağa vurdum, bana niye vuruyorsun ya? Sağ taraftakine vururken geldi bize kıydı be. Bakın dalganıza ya, ben gidiyorum. Bak sendin değil mi? Sendin değil mi? Gel. Gel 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 buraya sen gel. Lan bu çok fena. Oğlum bu çok fena. Bak bu çok fena zikzak atıyor bak. Bak bu çok fena zikzak atıyor. Seni paket edeceğim.
Temiz iş. İki kişi. Temiz iş.
Lan çekil. <laughs> Geber lan artık oğlum, geber. Geber lan, paket edeceğim bize ha. Ayarlarımla oynadın, ayarlarımla.
Lan çekilin lan, paket oluyorum. Ay Allah belanızı vermesin ya. Lan ne biçim adamlarsınız ya. Sizin yüzünüzden kill alamıyoruz ya. Çekilin lan. Oğlum buradan patır kütür sesler geliyor burada. Sıkıntım var acaba? Vallahi birincilik gidecek abi. Birincilik birincilik kalmayacak.
Temiz iş.
Ne yapıyorsun deli?
İki kişi. Temiz iş.
Tehlikeli, tehlikeli herifler var ya. Aha ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan senin kellene var ya.
Üç kişi. Temiz iş.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim ya. Bu bana var ya zehir gibi oldu, zehir. Ben hırslandım çünkü, hırslandım. Geliyorum şimdi oraya. Bütün sihri bozdunuz lan. Gel. Gel delikanlı gel. Gel.
Temiz iş.
Gel temiz iş yapacağım gel. Gel delikanlı gel, sen de gel.
İki kişi. Temiz iş. Maçı kazandın.
Gel. Gel dedim gitti. Bitti abi. Ah, vallahi açıldık. Güzel oldu bu. Güzeldi.